Sadece telefonunuzu değiştirmek istemiyoruz. Size wow beklediğimden daha büyük bir değişiklik dedirtmek istiyoruz. iPhone 5 bu şaşırtma arzumuzun bir sonucudur. Tamamen baştan dizayn edildi. Ve ilk defa olmak kaydıyla ekranın boyutu arttırıldı. Ekranın geniş değil fakat uzun yaparak daha fazla içeri kaydırma yapmadan görmenizi sağlar. Ve kaydırma özelliğini geçmişte bırakır. iPhone 5'in kullanımı daha rahat. Ve uzun dokümanlar okurken kaydırma özelliğini azaltır. Büyük ekran olmasına rağmen iPhone 5 geliştirdiğimiz en ince iPhone. Bu kadar uzun bir dizayne elde etmek için tüm mühendisliği bütünüyle göz atmak zorundayız. Bir önceki iPhone'dan %18 daha ince ve %795 daha uzun. iPhone 5 yaptığınız her şeyi kolaylaştırıyor. Sadece kolunuzu hareket ettirin. Daha fazla gizli menü ve kafa karıştırıcı öneriler yok. Her şey parmak uçlarınızda. Geniş görünüm özelliği basitçe muhteşem. Ultra HD geniş ekran bütün çekimi tek tuş ile yapmanızı sağlıyor. iPhone 5'i ayrıca yenilikçi görüntü sabitleme dizaynı ile de kullanabilirsiniz. Bu kadar uzun bir iPhone ile çekiş gücü hiç bu kadar iyi olmamıştı. En uzun aramalarda bile kristal peraklığın tadını çıkarabilirsiniz. Ve tabii ki en favori uygulamalar halen var. Açıkçası eski favorilerinizin yararına ultra işte ekranı tecrübe edeceksiniz. Birçok eski iPhone kullanıcılarının yüz yüze kullandığını gördük. Artık yüzleri için kullanmayacaklar. O yüzden sizi vücut vücuta ile tanıştırıyoruz. iPhone 5'in Ultra HD geniş ekranı kullanarak vücut vücuta ile kişinin tüm vücudunun kusurlarını ve yapmacıklığıyla daha önce hiç olmadığı gibi görebilirsiniz. Beklenilenden çok daha ileriye baktık. Tüm bildiklerimizi, tüm düşüncelerimizi çok basit, çok berrak ve çok uzun bir şeyi fark etmek için kullandık iPhone 5. iPhone'dan beri iPhone'un başına gelen en uzun şey.